Merhabalar. Şimdi şöyle bir bizim planımız var, duvarlarımız var, içinde furniture'larımız, masalarımız var, kapı ve pencerelerimiz var. Bunları şu şekilde kolay bir şekilde üst katlara taşıyabiliriz. Şimdi ben bunların hepsini ilk önce seçtim. Sonra filter kısmından, isterseniz hepsini de taşıyabilirsiniz. Filter kısmından ben dedim ki benim eşyalarım gelmesin ama duvarlarım, döşemelerim, pencerelerim üst katlara gelsin. Direkt kopyalamak istiyorum. Copy seçeneğini seçiyorum. Burada copy seçeneğini seçtikten sonra paste kısmından Align to Selected Levels kısmını seçiyorum. Ve bunları ikinci, üçüncü ve dördüncü katı seçerek OK tuşuna basıyorum. Bastığım zaman bu şekilde kolayca benim diğer katlarımı, birinci katta oluşturduğum şeyleri diğer üst katlara kopyalayacaktır. Örneğin tekrardan seçiyorum. Yeniden göstermek adına filter dedim. Check none dedim. Buradan sadece furniture'larımı seçtim. Eşyalarımı seçtim. OK dedim. Şu an sadece eşyalarım seçili. Yeniden copy dedim. Paste kısmından Align to Select Levels seçiyorum. Ve burada kopyalamamı istediğim level'ları, katları seçiyorum. İsterseniz bütün level'lara kopyalamak zorunda da değilsiniz. Burada istediğiniz, ben hepsine kopyalamak istiyorum. OK dedim. Ve gördüğünüz gibi bütün katlarımı, eşyalarımı da kopyaladım. Bu şekilde bir katta oluşturduğunuz planı diğer üst katlara kopyalayacaktır.